Evet.
O da.
O zaman bugün konuyla ilgili Muhammed Hüseyin Batalavi'den bahsedelim.
Evet.
O da zaten Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam döneminde yaşayan bir şahıstı ve sonra ona muhalefet etti.
Evet.
Ondan bahseder misiniz Raşit Bey?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Muhammed Hüseyin Batalavi Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşıydı. Hatta Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Barahine Ahmediye isimli ilk eserini yazdığı zaman, meşhur eseri var. Onu yazdığı zaman bu onun için o kitapla ilgili bir kendi görüşünü, yorumunu yazdı ve dedi ki efendim bu öyle bir eserdir ki geçen 1300 sene içerisinde kimse böyle bir eser kelimeye almamıştır. Eğer birisi diyor bunun benim bu dediklerimi Asyalılara özgü bir mübalağa ettiğimi zannediyorsa ben meydan okuyorum diyor, getirsin diyor böyle bir kitap. Öyle bir insandı. Şimdi Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala tarafından geldiğini iddia ettiği zaman, görevlendirildiğini söylediği zaman Muhammed Hüseyin Batalavi kendi gazete İşaat-ı Sünne bunu bu o zaman gazete çıkarırdı. Gazeteyi çıkar da yazdı ki Mirza Gulam Ahmet'i ben öve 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 yükselttim diyor. Şimdi onu ben düşüreceğim. Nitekim kendine bu adam hedef edindi. Vadlen Mesih Aleyhisselam küçük düşürmek. Bunun hedefiydi. Ve Allah-u Teala Vadlen Mesih Aleyhisselam ne buyurdu? Seni küçük düşürmeye çalışanı ben küçük düşüreceğim. Ama bu vahyin bir öncesi de var. Allah Teala dedi ki ama seni destekleyeni ben destekleyeceğim. Şimdi bu adamı o kadar ilerledi muhalefette ki kendine efendim görev edinmişti. Batala kendisi orada yaşıyor. Oradaki tren istasyonunda bu ne zaman tren geliyorsa bütün işini gücünü bırakıp tren istasyonuna gidiyor. Ve Kadiyan'a gidenleri bu engellemeye çalışırdı. O zaman <clears throat> bu olay önemlidir. Bunu nasıl küçük düştüğünü falan anlamak için. Bir adım vardı, ona Pira diyorlardı. Bu işte dağlarda yaşayan insanlardan birisi bir hastalığa yakalanmış. Ailesi bunu veya bir yere götürelim, tedavi ettirelim falan falan diye. Onun için de efendim şey inmesi lazım. Şehirlere falan inmesi lazım. Bir hekim falan bulmak için. Geldiler ama kimse efendim bunlar fakir fukara bunlar. Kimse bunlara sahip çıkmıyor. Onlara o aile dediler ki efendim bu Kadiyan diye burada bir köy var. Orada Mirza Gulam Ahmed Kadiyani işte Allah korkusu olan bir insandır. Ona eğer siz götürürseniz o hem bunu yedirir, içirir hem de tedavi de eder. Onlar geldiler.
Oraya bırakıp kaçtılar. Yük çünkü onlara bu pira. Her neyse sonra öğrendiler ki efendim iyileşmiş. Mesih Aleyhisselam hem ona yedirdi, içirdi, diye misafir olarak kaldı. Hem de Vadlen Mesih Aleyhisselam ona tedavi etti, iyileşti. O iyileştiğini öğrenince onlar geri geldiler ki nasıl işe yarayacak. Bizim işimize böyle hiç değilse böyle su da getirirse veya bizim hayvanlara da baksa falan diye. Geldiğinde ailesi geldi, dedi ki benim evet kan bağı sizinle ama beni bırakıp gidenler artık diyor benim akrabam değil dedi. Bitti. Ben burada kalacağım dedi. Şimdi bu adam çünkü dağlarda yaşamış bir insan. Vadlen Mesih Aleyhisselam birinci halifesi diyor ki o kadar bu adam Mesih Aleyhisselam'ın kapısında durduğu halde çok kalın kafalı. Yani pek çalışmıyor, kafa pek çalışmıyor. Kendisi diyordu benim kafam kalın kafalı bir insanım. Namaza da yaklaşmazdı. Birinci halife Hazretleri ona diyor ki kardeşim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şeyinde evinde duruyorsun, burada yakın kapısında duruyorsun, bir namaza gel. Diyor ki efendim Mevlevi Sahib benim kafam şu almıyor, bir hiç bu kalın kafalıyım, hiç benim aklım almıyor böyle. Yani almıyor derken ben namaz bilmiyorum. Namaz dualarını, kelimelerini bilmiyorum. Hazreti Mevlana Nuruddin Hazretleri diyor ki tamam hiç değilse kardeşim gel Subhanallah, Subhanallah diye Allahu Ekber deyip dur. Onun çok ısrar ile bu işte 7. gün, 8. gün böyle bir iki namaz kılardı. Öyle bir adam. Şimdi <clears throat> bu o zaman Kadiyan'a mesela telegraf yok. Kadiyan bir köy. Vadlen Mesih Aleyhisselam bazen bir telegraf gönderecekse veya bir paket getirilecekse posta yok bu şekilde Batala'ya gidilmesi lazım. Bu adam Batala'ya gidip geliyordu. Şimdi bu da Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi'nin ne yaptığını görüyordu kendi gözüyle. Ki herkesi tutuyordu, Kadiyan'a gitme, bu sahtekar adam falan diye böyle propaganda yapıyor. Bir gün Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi kimseyi bulamamış. O baktı başka kimse yok. Pira var ya bu adam, bu pira. Onu yakaladı. Dedi ki efendim ya sen ne kendini niye akıbetini sen şey yapıyorsun, berbat ediyorsun, bu adam sahtekardır falan. Dedi, yani demek istediğini dedi. Bunu da pira dedi ki hoca sen maşallah çok okumuş insansın. Bilgilisin, tahsillisin. Ama ben biliyorsun kalın kafalı bir adamım. Benim kafam pek çalışmaz böyle seni söylerken ama ben bir şey görüyorum diyor. Ben diyor bak buraya senelerden beri ben buraya gelip giderim. Ben görüyorum ki milleti Kadiyan'a gitmekten alıkoymak için senin ayakkabıların aşındı. Ama milletin de ayakkabılar Kadiyan'a gide gide aşındı. Şimdi dedi ki Allah ile Allah'ın seninle Mirza Gulam arasındaki şu muamele farkı var ya, bunu ben anlıyorum. Bir şey var ortada.
Eğer sen de bir şey olsaydı Allah seninle bu muamele yapardı ama Mirza Gulam Ahmet'e bu kadar senin bu engellere rağmen, bu kadar muhalefete rağmen milletin gidip gelmesi, bu da bir şey var. Tamam, bunun niye anlattım?
Aslında adam pek kalın kafalı değilmiş, zeki çıktı yani.
Ha, evet. Ama onu bakın, o bile bunun ikisinde bir saadet var.
Farkına varmış, evet.
Bunu niye anlattım? Efendim, arkadaşların bunu anlaması lazım. Artık 100 seneden fazla geçti. Büyük fark efendim attı. Anladın? Büyük fark var. Muhalifler nerede, biz nerede, bu Ahmediyet nerede? Şimdi bu adam, ben efendim çok yüceyim, çok ben ne diyeyim, Mirza Gulam Ahmet'i ben yücelteyim diyen, bunun başında o kadar şey geçti ki.
Ya bir de şunu, lafınızı kesiyorum ama muhalifler dediğiniz gibi yani bunlarla meşgulken, yani Ahmediye cemaatini kafir ilan etmekle meşgulken, bizi karalamakla meşgulken Ahmediye cemaatinin hedefine bakıyorum veya şu anki gelmiş olduğu noktaya bakıyorum.
Ben
Biz İslamiyet'i gece gündüz yaymakla meşgulüz.
Evet.
Onlar bizi karalamakla meşgul.
Ben bakın size bir şey anlatacağım. Şimdi bunun hayatı anlatacak olsa birkaç program sadece Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi üzerinde yapmamız lazım. Allah onu ne hale getirdi? Çünkü kendini hedef edinmişti. Mesih Aleyhisselam'ı küçük düşürmek için. Allah onu nasıl küçük düşürdü? Hazreti İsa'nın bir sözü var. Diyor ki ağaç meyvesiyle tanınır. Şimdi insanın ailesinde nasılsa tam o aile görüyor bu nasıl bir adamdır diye. Şimdi Mevlevi Muhammed Batalavi iki evlilik yaptı. İki evlilik yaptı. Bunun kendi öz çocuklar ne çıktı? Ne oldu? Ben onu size onun kendi o gazetesi İşaat-ı Sünnet diye gazete var ya, oradan ben size bazı şeyler aktarmaya çalışacağım. Mesela diyor ki şimdi bunun bu iki evlilikten bayağı da çocuk oldu. Diyor ki ben diyor ilk günden beri evladımın terbiyesiyle eğitimiyle meşgulüm diyor. Ama diyor çok üzülerek söylüyorum ki benim sayım, benim çabam boşa gitti diyor. Benim 5 erkek çocuğum apaçık din öğrenmeyi reddettiler. Ve şeriatın emirlerine uymamakta ısrarlıdırlar. Bu baba yazıyor. O Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı bu şekilde küçük düşürmeye çalışan. Diyor ki bana itaatsizlikte en öndedirler diyor. Sonra diyor ki benim erkek çocuklarımın diyor fıskı öylesine ilerlemiştir ki kafirlik derecesine ulaştı diyorum diyor. Tamam mı? Diyor ki benim erkek çocuklarım o fısk yani günahda o kadar ilerlemişlerdir ki. Ve diyor ki ve senelerden beri diyor ben çaba sarf etmeme rağmen onların rüşd yani ve hidayet yani onların hidayete varmanın bir yolunu bulamıyorum diyor. Ve diyor ki şimdi Mevlevi Muhammed Hasan Batalavi'ye İngiliz devleti arazi vermişti. Bilmiyorum, 4 müydü murabba ne? Evet. Bayağı vermişti. O zamanki parayla 25 bin rupi yapıyordu. İngiliz devleti. Bakın Mesih-i Maud Aleyhisselam'a İngiliz devleti bir kuruş bile vermedi. Bu hocalar diyor ya efendim bu Mirza Gulam Ahmed Kadiyani İngiliz kurdu falan falan diye. Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın muhalifi ne? Bu adama şey verdiler. 25 bin rupilik bir arazi tahsis ediyor. O zaman çok büyük bir arazi. Diyor ki ben diyor bu arazi eğer benim üzerimde kalırsa ben ölürsem benim diyor çocuklarım diyor bunu zina etmek için, içki içmek için ve fahişelere gitmek için kullanacaklar ve benim bu param, benim bu mülküm diyor telef olacaktır diyor. Baba kendisi yazıyor bakın. O ne kadar bir acınacak durumda bu adam. Sonra diyor ki benim diyor bazı benim çocuklarım benim yüzüme sen babamız değilsin dediler. Sonra diyor ki benim aşır veya birinci derecedeki diyor benim diyor bana isyankar olan diyor ve kibirli olan Abdüsselam isimli oğlumdur diyor. Ve diyor ki çocuklarım arasında kötülükte ve canımı ve malımı ne diyeyim şey vermekte, zarar vermekte en ileride olan bu Abdüsselam'dır diyor. Dördüncü ve beşinci oğlum diyor. Onlar diyor şeriat emirleri, namaz ve oruç vesaire onlar hiçbirisiyle ilgisi yok diyor. Hatta diyor benim zorumla bazen namazı kılsalar bile abdestsiz kılıyorlar. Ve diyor ki bunlarından bazısı İslamiyet'i bırakıp Hristiyan ve Arya yani Hindu olmaya niyetlendiler. Uzun hikaye var. Sonra diyor ki benim diyor şimdi bu erkek çocuklar ya, 5 erkek çocuk onun halini teker teker saydı. Şimdi onun 3 tane kız çocuk vardı. Kız çocuk nasıldı? Kendisi yazıyor. Diyor ki benim diyor benim 5 erkek çocuğum var ve 3 da kızım var ve bunlar diyor çoluk çocuk sahibidir diyor. Bunlar küçükken bana itaat ediyorlardı. Ama yetişkin olduktan sonra ve evlendikten sonra üçü de eşleriyle beraber bana muhalefet ediyorlar ve benim itaatımdan çıktılar diyor. Sonra diyor ki benim büyük kızım ismini de Amtusselam diyor. Kendi kocası ve abisiyle beraber diyor. O diyor Ki o abim diyor birinci derecede isyancı, İslam düşmanı, kibirli diyor. Ve aynen onun gibi diyor bu benim büyük kızımdır diyor. Bu Amtüsselam diyor. Aynen onun gibi diyor. Abisine benzedi diyor. Ve diyor ne onun o kendisi namaz kılar, ne kocası namaz kılar, ne de kızlarımızdır falan diye. Sonra diyor ki evlerinde şey bir de bugünlerde uyuşturucu diyoruz ya. O diyor o bile diyor kullanılıyor. <coughs> Şimdi bunu ben size niye anlattım? Ağaç meyvesiyle tanınır. Bir baba genelde nedir efendim? Evlatta bir şey varsa, bir kusur varsa ana baba onu biraz örtmeye çalışır. Ama adam o kadar acınacak hale düşmüş ki bu onu ne diyeyim açık açık herkese söylüyor. Bunun tersine Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın nesline bakın. Allah-u Teala içlerinden 3 tane, hatta şimdi 4. halife çıktı. Tamam mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ki iman Süreyya veya Ülker yıldızına gitmiş olsa bile onu geri çekecekler. Bunlar bu Mesih-i Maud Aleyhisselam ve dedi ki raculun o ricalun minallah, bir kişi ve birden fazla kişi. Tamam mı? Onlar bu işi yaptılar. Şimdi Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi'nin kaldı iki çocuk. Ne oldu? Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi bakın hayat boyunca insanlara Kadiyan'a gitmekten men eden, Kadiyan'a giden kafir olur falan diyen adam ne yaptı? İki çocuk aldı ve o iki çocuğu da Kadiyan'a eğitim görmek için gönderdi. İki çocuğunu. Bunun üzerine onu kendi ne diyeyim muhalefle onu kendi ne diyeyim cemaatinden, yani o bu ehli hadis grubunun lideriydi. Orada bunun bir öğrencisi ve sonra ehli hadisin lideri olan Sanaullah Amritsari diye bir çocuk, bir hoca vardı. O efendim Molla'ya, Muhammed Hüseyin Batalavi'ye diyor efendim o saldırmaya başladı. Dedi ki sen ne biçim adamsın, çocuklarını nasıl Kadiyan'a gönderirsin, bize hep hayat boyunca bunu öğrettin diye. Şimdi o kendi savunma yapıyor. Diyor ki bütün o benim anlattığım hikayeler hepsini anlatıyor ki bakın efendim benim falanca çocuk böyle, falanca böyle, falanca böyle. Ve diyor ki ben Hindistan'ın her medresesine, hatta diyor ehli hadisin medreselerini çocuklarıma yolladım. Hiçbirisi düzelmedi. Ama diyor küçüklerden diyor bir İshak var diyor, o büyük, o evden kaçtı diyor. Küçük ama bu iki Basit, bir de Abdül Basit var diyor. İshak diyor kaçtı diyor evden diyor. Abdül Basit diyor onu bir şekilde diyor benim elime geçti diyor. Ben ona diyor Munşi Yakub Ali, Mesih Muazzam bir sahabidir. Diyor o bana yardım etti de onun desteğiyle diyor yardımıyla ben onu Kadiyan'a gönderdim. Ve o Yakub Ali ve diyor büyük çocuğu da arıyor diyor. İshak'ı da arıyor diyor.
O da ele geçse bir şekilde de her neyse kısacası bu iki çocuk Kadiyan'a gitti. Ve sonra Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi yazıyor, diyor ki efendim bunların ikisi, bu iki çocuk diyor, onlarla ilgili çok güzel bilgi alıyorum, karakterleri düzelmiş, böyle namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, efendim insan olmuşlar vesaire vesaire diye. Ve biraz daha kısa keseceğim. Bunun torunu Allah'ın lütfuyla o biat edip Ahmedi oldu. Tamam. Bir başka bir şey anlatacağım. Bu Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi öyle bir insandı ki bunun efendim <clears throat> Lahore gibi liberal bir yer, Lahore. Liberal bir şehir. Oradan geçtiği zaman herkes ayağa kalkardı. Böyle bir insandı o zaman. Sonra efendim bu Mesih-i Maud Aleyhisselam muhalefet neticesinde Allah-u Teala bunu insanların gözünde öylesini küçük düşürdü ki bunun gazetesini kimse basmıyordu. Bu gazete çıkarıyor, ne diyeyim, Aşağı Sünnet gazete kimse basmıyordu. Mesih-i Maud Aleyhisselam'a mektup yazdı. Benim gazetemi kimse basmıyor, senin matbaan var, benim gazetemi basar mısın? Mesih Aleyhisselam dedi, bildiği halde ki içinde bize karşı küfür olacak. Gönder basalım dedi. Sonra bu adam kısacası vefat etti efendim. Vefat ettiği zaman bunu Müslümanların kabristanına defnedilmesini müsaade etmediler. Müslümanlar muhalefet ettiler.
Evet.
Bir son konu. Bunu şimdi defnedildi. 1991 senesi 4. Halife Hazretleri Kadiyan'a gitti ve Hadi Ali Chaudhry ve bizim bir o zaman Vekil-i Tebşir'di Londra'da. Hazur ona bir görev verdi. Dedi ki git Batala'ya, bunu yaşadığı şehre, bunu defnedildiği şehre git ve herkese orada geçen gelen iki soru sor. Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi'yi tanıyan var mı aranızdan? Ve aynı kişi de Mirza Gulam Ahmed Kadiyani'yi bilen var mı? Ona soru sordular. Kimse Muhammed Hüseyin Batalavi'yi tanıyorum diyen olmadı efendim. Ama Mirza Gulam Ahmed Hazretleri'ni tanımayan yoktu. Tamam. Sonra Hadi Ali Chaudhry Bey dedi ki tam bu, değil böyle, belki bunun ne diyeyim hayattakilerden, bu yaşayanlardan kimse bunu tanımıyorsa belki ölüler arasında bulunur. Şeye gittiler kabristan müdürlüğüne. Onlar dediler ki hani böyle bir kabristan orada yok. Yok olmuş. Tamam, kısacası yani Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalavi, çünkü vaktimiz hemen hemen yok böyle onun artık daha birçok benim aldığım notlarımdan sadece ben size iki notumu aktarabildim.
Birkaç örnek. Teşekkür ediyorum efendim.